PCOS yani polikistik over sendromunda uyguladığımız klasik diyet yöntemleri yeterli ve tatmin edici sonuçlar vermediğinden düşük kalorili ketojenik diyet yöntemini uyguluyoruz. Düşük kalorili ketojenik diyet yöntemi sonucunda hem hızlı kilo kaybı hem de verilen kilonun ağırlıklı yağ kaybı olması dolayısıyla PCOS tedavisinde ileri safhalarda iyileşme görüyoruz. Bu iyileşme hormonal sistemin düzenlenmesi ve vücuttaki viseral yağlanmanın azalmasıyla görülmektedir. Bu sonuçlar hem beni hem de danışanlarımı oldukça motive etmekte ve bu sisteme devam etmekteyiz. Viseral yağlanma, halk dilinde de iç yağlanma olarak bilinen durum, karın boşluğu ve iç organlar dışındaki yağlanmadır. Bu yağlanma tip 2 diyabet, insülin direnci, kalp hastalıkları hatta bazı kanser türlerine zemin hazırlamaktadır. Düşük kalorili ketojenik diyet sonucunda viseral yağlanmanın azalması bu hastalıklardaki riski önemli ölçüde azaltmaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken konu ise şudur. Düşük kalorili ketojenik diyet özel olarak hazırlanan ürünlerle yapılmakta ve bu ürünleri diyetisyen onayı olmadan kullanamamaktasınız. Örneğin burada gördüğünüz gibi bir porsiyon olarak tükettiğiniz çikolata bir öğün yerine geçebilmektedir. Bunun yanı sıra aynı zamanda bu öğünlerle birlikte mutlaka besin takviyelerinizi ve sebze ile desteklemeniz gerekmektedir.